Perde dedi, sahneyi aydınlatan ışıklar yandı, perde kalktı. İşte o perde elli yıldır inmiyor. O ışıklar elli yıldır sönmüyor. Tiyatro ile iç içe geçmiş, tiyatro ile varlık bulmuş bir hayat onunkisi. Cefasına, parasızlığına, göçebe hayatına öykünmeden Türkiye'yi karış karış gezerek Anadolu'nun küçük büyük birçok kasabasına önce selam etmiş, sonra yine perde demiş. Yıllar boyunca tükenmeyen enerjisi ve her daim koruduğu gençliğiyle sahneden sanat, neşe ve kahkaha dağıttı Türk halkına. Sanatçıyım deyip seyircisine yukarıdan bakmadı. Sahne insanıyım deyip spot ışıklarının büyüsüne kapılmadı. Her zaman büyük bir tevazu içinde bir bütün oldu izleyicisiyle. Büyüklük iddiası taşımayan büyük bir tiyatro ustası o. Bugünkü konuğum sevgili Nejat Uygur. Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk.
Şimdi sizin oyunlarınız, sizin tarzınız için tam bir tanımlama yapılamıyor. Kimileri tuluat diyor, kimisi orta oyunu diyor, kimisi bulvar tiyatrosu diyor. Siz nasıl tanımlıyorsunuz tarzınızı? Çünkü sizin gibi e, santimental komedi yapan pek fazla yok.
Şimdi benim tarzıma, ben ama zaten bu yani karar veremeyenler veyahut da benim tarzımı kabul etmeyenlere bir şeyim var, cevabım var. Şimdi ben Molière'de oynasam, Shakespeare'de oynasam, yazan Molière ya da Shakespeare, kuşa çeviren Nejat Uygur. Ben bunu yazıyorum ve <laughs> onun için pek bana fazla böyle ya neden böyle yaptın, şöyle yaptın diyemiyorlar. Şimdi o biliyor musunuz? Ben e, düşüncelerimle, yani yapabileceklerimle yarış yapan bir karakterim var benim. Yani kelimenin tam manasıyla da deli dolu da denilebilir. Yani bir tarzın, bir tarzın, bir klasik bir tiyatro tarzının yalnız o oyun esnasında o tarzla devam etmesini şey yapamıyorum, hazmedemiyorum yani.
Yani siz birebir uygulamıyorsunuz o yapıtları.
Yani ay uygulamıyorum ve acaba onu böyle yapsam olur mu? Ya bunu da buraya koyayım ne olur, ne çıkar? En büyük jüri karşıda seyirci tabii. Ya da epik tiyatroyla klasik tiyatroyu birleştireyim, böyle bir başka bir şekilde oynayayım diye. Ve bu bazen de oyun içinde oluyor bu. Yani belki de o benim bir şeyim, egoist.
Tabii onun için de size biraz tuluatçı ustası diyorlar. Çünkü sahnede spontane yaptığınız espriler çok fazla. Ee, yani bir akşam sizi seyrediyoruz, bir başka akşam aynı oyunu aynı şekilde izlemiyoruz.
Yok öyle değil. Tabii öyle. Bir de belki bir egoistlik olacak ama yani hem seyircime hem kendime bir öğünde bütün yemeklerin tadını ve tatların, salataların tadını tattırmak istiyorum. Biraz egoistçe bir şey olacak ama İşte öyle bir şey, yani ben ondan rahatsız olmuyorum, ben ondan rahatım. Onu yapamazsam zaten rahatsız oluyorum. Güzel bir şey söylediniz değil mi? Bir akşam önceki espriyi bir sonraki oyunda söylemiyorsunuz bazen. Bunu da bazen benim tirakilerim var. Oyunu beş, altı, on defa, on beş defa seyredenler, onlar benden evvel söylüyorlar. Ve orada ter döküyorum ben. Ve onun yerine başka bir espri söylüyorum. Biz bana soruldu da soranlar oluyor. Ya dün akşam bir espri vardı, arkadaşlarımız topluluk ettik, söylemedin diyorlar bana. E diyorum söylediğim nasıldı? Fena mı? O da iyiydi. O zaman idare et diyorum.
Şimdi e, siz çok genç bir yaşta kendi tiyatronuzu kurdunuz. Üstelik de usta çırak ilişkisini yaşamadan böyle bir deneyimde bulundunuz. E, başta zor oldu mu? Yani insanlar, aa yapamazsınız, daha henüz bunu e, tecrübe etmedin, kendi başına beceremezsin gibi tepkiler almış mıydınız?
Şimdi bakın ben bir söyleyeyim. Benim bir karakterim var ve bütün sanatçılara, bütün insanlara o öyle olmasını tavsiye ediyorum ben. Musabaka heyecanı var benim çocukluğumdan beri. Muhakkak on kişinin arasında ama dokuzuncu ama sekizinci ama üçüncü ama birinci olacağım. Böyle bir karakterim var benim. Ben bu yarışa başladığım zaman da, bu yarışa başladığım zaman da yani ya da bu işte böyle olur da bunun hocası vardır da şudur filan diye böyle bir düşünceye hiç kapılmadım yani.
Belki öyle bir usta çırak ilişkisi içinde bulunmamanın size kazandırdığı bir özellik, kendinize has bir çizgi oldu.
Bir, bir tarz, evet.
Bir ustanın etkisinde kalmadan kendi tarzını, Nejat Uygur tarzı oluştu.
Mesela bir, bir, bir gazetede yazılmıştı bir zaman. Adam diyor şey yapıyor, tiraj, gazete basıyor diyor. Sahnede gazete her gün, yani bir, bir haber, bir şey, her gün böyle bir şey basıyor diyor. Tanju Cılızoğlu'ydu galiba. Şimdi işte o bir de kendimi e, mi şey yapmak istiyorum artık. Yani kendime mi geçmek istiyorum? Bu kadar biraz da egoistik falan oluyor ama ama bundan rahatsız değilim. Böyle yapamadığım zaman e, daha çok rahatsız oluyorum. Ben son yani işte bir on günlük büyük bir grip geçirdim. E, daha iyi olmadan geçtiğimiz cuma günü e, oyna, oyunumu oynadım. Ama böyle ilaçlardan dolayı böyle bir e, kroke bir halim vardı. Fakat o arada bütün arkadaşlarım da seyirciler çok güldüler. Çünkü yeni yeni bir şeyler söylemişim o arada.
Anladım.
Yeni yeni bir ben bazılarını unutuyorum tabii. Not alanlar arkadaşlar oluyorlar.
Öncelikle size geçmiş olsun diyorum ama bugün çok iyisiniz, çok formdasınız. Ee, sahnede, <laughs> sahnede de hep öylesiniz.
Hayır, bu da rol.
Sahnede de hep böyle enerji dolu, hep hareketli bir insansınız. Dönüp baktığım zaman çocukluktan gelen bir e, alışkanlık zannedersem bu. Çocukluğunuzda da epeyce haylaz bir e, çocukmuşsunuz.
Çok. Yaramazlıklarımı hep güldürerek affettiriyordum. Şimdi bakın ben size bir şey, evvelsi akşam aklıma geldi benim.
Çocuk yani on altı yaşında Sarıyer'de Humphrey Bogart'ın filmi oynuyor. Casablanca. Ingrid Bergman galiba. Böyle bir Amerikan barda Bogart'la karşılıklı konuşuyorlar. Ingrid Bergman Bogart'ı azarlıyordu. Humphrey Bogart sigarası böyle ağzında döndü. Yürüdü ve bir an dönüp bakıyor ve sonra yürüyordu. Şimdi ben zamanlamayı ayarlamıştım, dayak yedim. Ha, e, Ingrid Bergman go dedi. Humphrey Bogart döndü böyle sigarayı. Döndü, yürüyor. Dönmeden ben böyle. Humphrey Bogart. <laughs> Bütün sinema. Elleri dert görmesin. Sazlı abi vardı. <laughs> Çağırdı, dövdü dışarıda. Oğlum niye yapıyor? Kendin de gülüyorsun.
Bütün konsantrasyonu bozuldu.
E kendin de gülüyorsun dedim. Bak şimdi kendin güldün bana. Niye dövüyorsun beni? Şimdi bir de böyle işte sinemada filan. Bak Necla diyor ki eşim bana çok konuşuyorsun diyor. Hayır diyorum ya mesela burası şöyle olmaz mı ya da burası böyle olmaz. Hani iyinin iyisi oynanıyordu. <laughs> Ona bile bu kulpumu takma çalışıyorum. Böyle de işte.
Nejat Bey, siz elli yıldır e, tiyatrodasınız. E, tiyatronun en büyük ustalarından birisiniz. Ancak uzun seneler tiyatro yapmanıza rağmen kimi çevreler size hak ettiğiniz e, iltifatı göstermedi. Bu çok yazıldı, çok tartışıldı. Hatta siz de bir keresinde bunu şöyle ifade etmişsiniz. Entelektüel kesim tarafından yıllarca hor görüldüm, tulaçı deyip küçümsediler. Neden?
Şimdi entelektüel kesim, onların bir şeysi var. Kendilerine göre bir rahatlıkları, bir yaşam şeyleri var. Onların kabul ettikleri e, kişiler var. Yani e, o kişiler ya da o türden dışarı çıktıkları zaman entelektlerinden e, bir şeyler kaybedeceklerini zannediyorlar. Ben bunun en güzel cevabını, en güzel cevabını e, TİAP gecesinde e, Atatürk Kültür Merkezi'nde kısa metrajlı oyunlar oynuyorduk. Ve beni oradaki publikten tahmin ediyorum ki eğer altı yüz kişi varsa e, bunların ancak belki altmış ya da yetmiş kişisi beni seyretmişti. Ve ben o akşam oynadığım oyuna ve beni ayakta alkışladılar. Alkışlar dinmiyor. Hıncal Uluç, hatta espride Hıncal şeyden düştü, koltuktan düştü. Ve alkışlar durmuyor. Ve ben e, yani orada işte belki benim için en büyük ödüldü. Bir şeydi yani, bir hırstı ve çünkü o jürinin oynama imkanını o gün orada buldum. Çünkü ondan evvel gelmediler.
En büyük cevabı aslında her zaman olduğu gibi yine halk vermiş herhalde bu örnekte de.
E güzelim yani bu böyle Shakespeare'in bir şeysi var. Tiyatro seyirciyle kaimdir. Tiyatro seyirciyle vardır.
Geçmiş yıllarda bir hanım tiyatrocumuz seyircinin kalitesi bozuk diye bir şey yapmış, bir yerde bir konuşma yapmıştı. Buna ben de üzüldüm. Ben üzüldüm buna. Neden biliyor musunuz? Çünkü siz güveniyorsunuz, profesyonel tiyatrosunuz, kapınıza yazıyorsunuz, şu oyun oynanıyor, içinizde bilet satıyorsunuz. Bu bileti gelir bir seyirci alır, oyunu gelir seyreder. Burada seyircinin kalitesinin düştüğü bilmemesi tespit edilemez yani.
Evet.
Oyun ve oyuncu bizim hiçbir oyunumuzla öyle aşırı şey böyle işte ıslık çalmak bilmem ne filan bunlar hiç olmaz bizde.
Siz elli sene tiyatrodan bahsederken otuz sene e, girişte de söylediğim gibi Anadolu'nun hemen hemen her yerine gidip oyunlar oynadınız. Seneler boyunca turnelerde bulundunuz.
Rekor benim.
Anadolu seyircisi nasıl? Farklı mı büyük şehir seyircisinden?
Şimdi bakın ne var biliyor musunuz? Ben, bana diyorlar ki tiyatro ihtisasını nerede yaptın? Anadolu'da. Anadolu seyircisini güldürmek için araştırma yapmanız lazım. Yani değişik yöredeki insanların karakterleri var. Araştırma yapmanız lazım. Hani neye güler, nerede güler? Ve burada hemen kısa şunu söyleyeceğim. Sinemacılarımızın, sinemacılarımızın çoğunlukla kullandıkları bu yıllarda bilmiyorum artık. Anadolu seyircisini güldürmek için Anadolu insanına yoğurt yedirirken ağzına burnuna bulaştırmak, kapışma ekmeğe kopartmak komik şeyler efendim. Hmm. Hayır, hayır böyle değil.
Biraz kaba saba e, hep e, o şekilde gösterilir ve çok yanlış bir yorumlar.
Yani ben bunu o kadar üzülüyorum ki ben bir gün dedim ki git kardeşim sen bir inşaata bak, kenarda öğle yemeği yiyen dört tane ameleyi gör bakalım.
Evet.
Bir kırınk ekmek döküyor mu? Yoğurttan bir parça döküyor mu? Şimdi yani Anadolu insanı, Anadolu insanı belki kültür seviyesi az olabilir. Ama ona bir misafirperverlik şeysi de var.
Ama ona ön yargılı davranmak da en büyük kültürsüzlük.
Evet, hem de nasıl? Yani en büyük kültürsüzlük o. O zaman araştırıyorsunuz Anadolu seyircisini. Yani ya absürt espriden anlar mı Anadolu? Anadolu seyircisi absürt espriden anlar. Çünkü İstanbul'da ve Ankara'da birçok yerde çıkmayan absürt espriler Anadolu'da alkışlanır. Onun için benim ihtisas yaptığım okulum dediğim Anadolu seyircisine hiçbir zaman kıyamam. Ve orada oynamak bir ayrı bir zevktir. Yani bir ayrı bir zevktir.
Seneler geçti, sonra siz İstanbul'a geri dönüş yaptınız. Ee, bir dönem hatırlıyorum, e, televizyonlarda oyunlarınız çok izleniyordu. Hemen hemen her kanalda e, Nejat Uygur Tiyatrosu e, vardı. Bu sizin oyunlarınıza gelen izleyicilerin sayısında azalma oldu mu, yoksa sizin daha geniş kitleler tarafından seyredilmeniz için bir vesile mi oldu?
Hayır, hiç olmadı. Bakın ben size bir şey, Kaçak oynuyordu bir zamanlar. Saat altı buçukta İstanbul'da trafik duruyordu biliyorsunuz. Kaçak film, dizi. O Kaçak dizisinin oynadığı sıralarda ben gazeteye ilan vermiştim. Bugün Perşembe, bu akşam Kaçak'ı seyredin.
Bana telefon arıyor. Niye öyle? Ben dolu oynuyorum dedim, bana ne? <laughs> Yani tesir etmediği gibi bir de üstelik de ben bir söyleyeyim mi? Televizyonlardaki oynayan bu oyunlar sanatçıları daha çok şey yapıyordu. Canlısını merak etmeye başlıyor bu sefer. Yani ya tamam televizyonda böyle ama bize turneye gidiyorsunuz değil mi? Aa Nejat Uygur gelmişti, canlısını görün. Yani ben o bakımdan hiç şikayetçi olmadım, söyleyeyim size. Zaten
Yani sizin tiyatro izleyicinizi olumsuz etkilemedi.
yok hayır, ben daima, yani Allah razı olsun. Ben yetmiş bir yaşındayım. yetmiş bir yaşımın elli yılı profesyonel tiyatro, diğer on iki falan yılı da işte çocuk tiyatrosuna falan geçtim. Ben hiçbir zaman şikayet etmedim. Zaten benim yaşam felsefemde öyle bir şey yok yani. Bir dosta düşmana mahcup olmadan yaşayabildiğim zaman ben mutluyum. Yani bu benim için en güzel ödüldür.
Sizin tuluatçı, orta oyunu yeteneğinizi tiyatrolarınızda, oyunlarınızda görüyoruz. Şimdi e, bir dönem şöyle tartışmalar oldu. İsmail Dümbüllü kavuğu Münir Özkul'a verdi. Sonra Münir Özkul kavuğu Ferhan Şensoy'a verdi. Ve o zamanlardan hatırlıyorum, kimi tartışmalar, kimi yorumlar yapıldı şu şekilde: neden bu kavuk Nejat Uygur'a verilmedi diye.
Şimdi bakın, İsmail Dümbüllü Nur içinde yatsın. İsmail Dümbüllü beni geç seyretti. Kavuğu verdikten sonra seyretti. Ve İsmail Dümbüllü'nün son günlerinde hemen hemen iki günde beraberdik. Ben onu yemeğe falan götürüyordum. Torunları, çocukları falan bunları bilirler. Hani seni geç seyrettim dedi. Ve beni hayran etti. Bir oyunumu da devamlı seyrediyordu.
Zamanlaması kötü.
Şimdi bakın, tabii Münir abi alacak bunu. Münir abinin bir şeysi var. Bir gün şeyde e, Beyoğlu'nda köşede bir yerde bak eşimle beraber konuştuk konuştuk. Nejat dedi, yıllardan beri hep senin şimdi yaptığını yapabilmek için şey yaptım, çalıştım. Ve bunu yapmadığım için pişmanım dedi Münir abi. Yani benim yaptığım geleneksel Türk tiyatrosuydu işte.
Evet, çünkü siz sanat için sanattan ziyade toplum için sanatı savunan ve bunu yıllarca oyunlarınızla da ortaya koyan birisiniz.
Yani o, o ödül tabii o bir, bir cisim, bir şekil falan.
Gerçi o sonra İsmail Dümbüllü ödülünü iki kez değil mi e, size verdiler?
Güldürü ödülünü iki defa aldım üst üste. Hızımı alamadım, bir defa daha alacaktım ama. <coughs>
Şimdi son oyununuzdan biraz konuşmak istiyorum. Zamsalak. Ee, şimdi bu oyunda kimi ünlülere siz kimi bakanlıklar dağıtıyorsunuz? Kimlere hangi bakanlıkları veriyorsunuz?
Şimdi evet.
Burada ben vatandaşlara bir şey tavsiye edeceğim burada. Zamlara bir şey yapıyor, bir yanlışlık var. Politikacı olarak ben bunu düzelteceğim. Dürbünün tersiyle baksınlar. Normal baktığınız zaman zam kelimesi büyüyor ama dürbün, bunun için dürbün dağıtacağım zaten. Dürbün.
Bir de e, rica etsem acaba o e, şık gözlüğünüzü çıkartır mısınız? Sizin o yıllara meydan okuyan yüzünüzü daha net görsün izleyicilerimiz.
Ha. Evet. Gözlüğü bak unutun bakın ben. İşte tabii tiyatroyla pek maddi bakımdan da pek bazı masraflar falan oluyor. Onlar şey yapmak için
Gerçi spot ışıkları sizi hiçbir zaman etkilemedi. E, buradakiler de etkilemeyecektir tahmin ediyorum.
yok. Tiyatroda para vermemek için kaynakçı çıkarmadım. Kaloriferlerin demirlerini kaynattım da o gözlüğü burada kullandım. Şimdi efendim deminki şeyi sormuştunuz, bakanları. Evet. Şimdi ben sevgili basın temsilcileri ve televizyon temsilcileri dostlarım, kardeşlerim var. Hıncal Ulucu, mankenlerden, trafikten sorumlu Fatih Terim'i fıtık etme bakanı yapacağım. Erman Toroğlu'nu on kusuru hareket ve hakemlere ya sabır dedirtme bakanı. <laughs> Ahmet Vardar kardeşimi kulak çekme bakanı yapacağım. Saadettin Ersoy'u anasının kuzusu bakanı. Engin Ardıç haşlama, taşlama bakanı. Sibel Can, Seda Sayan, Hülya Avşar, televoleler ve <laughs> şovlardan sorumlu bakanlar. Bu arada Hülya Avşar'a da bir bakanlık daha verme ihtimalim var. Üzerine konan tozu paraya çevirme bakanı.
İyi bir Maliye Bakanı olabilir yani <laughs> Hülya Avşar.
Evet. Evet. Reha Muhtar, faili meçhul cinayet maktulleri ile canlı yayın bakanı. Şansal, televolelerin Kristof Kolombo bakanı olacak. Uğur Dündar, iz sürme, iz sürme bakanı. Ali Kırca, tartışma, atışma, olaylara yapışma bakanı. N T V, Türk'üm, doğruyum, Çalışma Bakanlığı.
Çok güzel. E, oyununuz e, kaç haftadır e, devam ediyor?
Zamsalak, bu hemen hemen biz üçüncü ayına girdik, Anadolu turneleri falan yaptık. Burada şimdi şeyde Beşiktaş Kültür Merkezi'nde oynuyoruz. E, Cuma, bu önümüzdeki Cuma, Cumartesi, Pazar oynayacağız. Ondan sonra bir Yunus Emre var, iki, dört oyun Yunus Emre'de, Ataköy'de. Bir de Yayla Kültür Merkezi karşıda Kadıköy'de. Sonra yine Interland'da deplasmanlar başlayacak.
<laughs> Şimdi e, çoğumuz sizi tabii tiyatrocu olarak biliyoruz ama sizin başka yönleriniz de var. E, örneğin resim yapıyorsunuz. Hatta heykeltıraşlığınız olduğunu bile öğrendim. E, sonra saksafon çalıyormuşsunuz.
Saksafon çan, bateri çalarım.
E, bir de karikatür yapıyorsunuz. E, çok hoş karikatürler. Örneğin bu gerçekten çok anlamlı. Bunu özellikle izleyicilerimiz için e, masanın şimdi önüne koyacağım ki daha net görebilsinler. Ömür gelip geçiyor, ağlamakla, gülmekle. Zaten ben komiklik yaptım, böylesine bir dünyaya gelmekle. Her zaman olduğu gibi güldürürken biraz düşündüren, biraz da insanları hüzünlendiren bir üslubunuz karikatürlerde de görülüyor. Yönetmen arkadaşımız için böyle koyuyorum ben.
Daha net ele alabilsin diye. Ne zaman vakit buluyorsunuz bunlara? Hem tiyatro, hem saksafon çalma, hem bir yandan resim yapma, hem karikatür çizme.
Vallahi vakit çok yani. Bana, ben hep söylerim, saat yetmiyor bana. Ben en erken saat dörtte yatarım, dört buçukta yatarım, okurum. Çok okuyorum. Yatarım ve saat yedi buçuk, demek ki sekizde ayakta olurum. Hani zaten bunları yapamazsam çok boş olurum. Hani tiyatroda doluyum ama yani bunların da olması şart. Şimdi bakın hemen özür diliyorum. Bu karikatürler benim için büyük. bin dokuz yüz yetmiş bir yılında bunu rahmetli Altan Erbulak tiyatroya gelmişti.
Evet.
Karikatürlerim ya çok güzel şeylerdi. Bana verdi bunu. Ve Altan bunları aldı, götürdü güzel yavrum. Pazar günü şok oldum. Telefon ettiler, dediler ki bak dediler Bedri'nin sayfasına.
Ne hoş. Yayınlandı yani.
Hani Bedri abi bir otorite, karikatürist, büyük otorite ve benim karikatürlerimi Milliyet Gazetesi'ne yarım sayfa basmış.
Evet. Peki düşünüyor musunuz bunları bir kitap haline getirmeyi?
Valla düşünüyorum, Nejat Uygur Çarşamba Pazarı diye bir kitap e, şey yapıyor ama yazdığım parodileri de evlerde oynayabilir, karı koca kaynana filan, e, çocuklarla beraber üçer sayfalık şeyler, parodiler de aralara koyarak anılarından beraber böyle bir şey düşünüyorum işte inşallah.
İnşallah bunu da gerçekleştirirsiniz. Çünkü e, hem sizin e, biraz üslubunuzu da görmüş oluyoruz bu karikatürlerde, hem de çiziminizin ustalığını da sergilemiş oluyorsunuz.
Bunlarda da acı vardır. Yani bir dikkat edin.
Evet, her zamanki gibi santimental komedi var.
Zaten şeyin altında o var yani. Melodramatik yapı yani. Benim için bakın bu da söylemek mecburiyetindeyim. Tiyatrolar günü yaklaşacak. Benim için entellerin sağ olsunlar hep başımızın yeri var. Ya da benim tarzımı dışlayan sevgili tiyatro seyircilerine buradan bir şey söylemek istiyorum. Sevgili rahmetli Haldun Taner bir kritik, tiyatro yazarı. yirmi yedi Mart Tiyatrolar Günü'nde yaklaşık olarak birkaç sene, yedi sene, sekiz sene falan oluyor. Köşesini bana ayırmıştı. Ve yazdı yazdı getirdi yazıyı. Nejat Uygur diyor. Bir Wozzeck yani Avrupalılarda. Komikliğinin farkını varmadan oynuyor adam diyor. Bütün ciddiyetiyle oynuyor diyor. Ve Nejat Uygur'un kıymetini bilelim diye bitirmiş. Bu benim kocaman fotokopiyle büyüttüm. Evimin duvarlarında, yazıhanemde de var. Onun için yani beni esasında burada
Ki bu çağrı aslında e, belki de o sanatı yönlendiren ya da yönlendirmeye çalışan o entelektüel çevre. Çünkü e, benim gibi tahmin ediyorum birçok izleyici de bu noktada e, buluşacak. Halk sizleri yıllarca e, hak ettiğiniz yere koydu. Her zaman da oyunlarınıza geldi. En çok seyredilen, en çok sevilen tiyatro sanatçılardan, sanatçılarından biri oldunuz.
onlardan şikayetim yok zaten.
<laughs> Yani burada e, halkın size olan e, beğenisini ayrı tutmak lazım.
Şimdi seyirci şeyleri var tabii.
Kimisi böyle bütün samimiyetiyle böyle bütün yani şey yapıyor. Ve hayran. Kimisi
<laughs> Güldürmeyin.
<laughs> ya adam adam şartlı geliyor.
Şimdi çok enteresan bir e, nokta gözüme çarptı sizinle ilgili yaptığım ön araştırmada. Sahnede gerçekten e, istediğiniz zaman bizi kahkahalara boğan bir sanatçısınız. Ancak günlük yaşamınızda insanlar biraz sizden çekinirlermiş. E, bu doğru mu? Biraz sinirli bir yapınız, biraz mesafeli bir tarzınız mı var günlük yaşamda?
Sinirli bir yapı falan değil de yani Batman diyor. Karım öyle diyor.
Benden korkulur yani.
Humphrey Bogart diyor adam diyor. Ama yani o ben şeyimde de yani yaratılışımda da var. Çünkü mizahı yani ben güldürmeyi sahnede düşünüyorum. O benim bir işim. O benim işim yani. Ama o işimin haricinde de öyle olamam. O zaman öyle olursam rolümden çok, rolüme karşı bir egoistlik etmiş olurum yani. Rolümden çalmış olurum, oyunumdan çalmış olurum. Yani o bir e, sert adam oynamak şeysi değil, rolü değil. Zaten orada çok şey yapmışsınız, yorulmuşsunuz. Onlardan dolayı, onlardan dolayı bir de şey pek gürültüyü sevmiyorum. Yani sessizliği seviyorum mesela. Ben odama çekilirim. Orada hep sehpa vardır, masa vardır, kağıtlar vardır, kitaplar vardır, kitaplar. İhtar ederim. Temizlikçi kadını görürüm, tüylerim diken diken olur. Buraya girme.
<laughs> Konsantrasyonunuz bozuluyor.
Bak buraya girme diyorum sana. İhtar.
Ona göre.
Mayın döşeyeceğim diyorum yani. Kaygan kağıtlar mağıtlar düşüreceğim bir gün seni dedim.
Aslında bir bakıma sizin günlük yaşamınızla tiyatro sanat yaşamınız e, iç içe, çünkü e, siz aile fertleri hep beraber oynuyorsunuz değil mi? Oğullarınız, eşiniz.
Hepsi değil. İki tanesi oynuyor. Eşim oynuyor. Bir de gelinlerden var, oynayanlar var.
E, az değil. <laughs>
Şimdi diyorlar ki ya Nejat Baba parayı nereye koyuyorsun? Evet. Sanki onlar bedava oynuyorlarmış gibi. Bir de onlar daha masraflı. Onlar daha masraflı. Overtime'lar falan var.
Zam konusunda da herhalde daha fazla nazları geçiyordur size karşı.
Evet tabii zaten vicdan biz her ne kadar politik oyun oynasam da e, vicdanım politikacılardan biraz daha derli toplu gibi bazı politikacılardan yani.
<laughs> Bir başka ilginç e, noktanız da dikkatimi çeken şu, e, sporcu yanınız. Hep bizi, biz sizi sanatçı kimliğinizle tanıyoruz ama siz bakıyorum Türkiye kule atlama şampiyonu olmuşsunuz.
Türkiye değil. O bir, bir yanlışlık oldu.
Değil mi? Bir yanlışlık.
Türkiye değil. Ben kule atlayıcısıyım. Yine bu kadarını çınlatayım. Doktor Mahir Can Bakan benim hocamdı. Benim için çok gözü pek derdi.
Çok ama gözü pek derdi. Yani kendi kendini icat ettiği stiller vardı derdi benim için. En son Balıkesir'de de yüzme havuzu var pisin, yani üç sene, iki sene falan oluyor. Bu benemel bir yüzme havuzudur. Çocuklar baba ne olur atlama atla dediler. Yok oğlum otur yerinde falan. Necla da başladı tutturmaya atla atla diye falan. Ondan sonra hiç unutmuyorum o gün. Daha evvel bir komando üsteğmeniymiş, çok güzel atladı ama bir çocuk atlıyordu falan. Ben çıkınca herkes başladı. Baba bir yerini kırarsın, in aşağı, aşağıdan hadi çıktı bir kat daha çık, bir kat daha çık, en üst kata çık, uzandım. Onlar da fıtık ediyorum ben. Sonra kalktım da rüzgarsız güzel de bir havaydı, güzel bir atış yapmıştım orada da çok da. Ertesi günü söylendi. Ertesi gün herkes havuza gelmiş, kalabalık, <laughs> Coca-Cola'lar, Coca-Cola'lar çok satılmış ama ben yoktum.
<laughs> O gün herhalde ilan edildiniz değil mi?
Evet.
Türkiye Kule Şampiyonu, atlama şampiyonu diye.
İşte, işte bir o demin söylediğim ya, çocukluğumdan beri musabaka heyecan. Her işi yapacağım, yani bileceğim. Ben buhar makinesi yaptım.
Çok enteresan.
Düşünebiliyor musunuz? Buhar makinesi o anarşinin çok olduğu zamanlarda Ümit Tiyatrosu'nda yaktım kazanını, yaktım kazanını, antren geldi Nejat abi dediler. İçeri girdim, bir patlama. Çünkü tabancalar, bombalar patlıyor. Bütün millet ayağa kalktı. Herkes bendim, herkes sessiz ol, sessiz ol. Çıktım geldim. <laughs> Buhar kazanı patlamış. <laughs> Parça parça tenekeden elimde fa failini buldum dedim bu. Sonra dedim ki çocukluğuma verin ne olsun, içeride oyuncaklar, buhar kazanı yapıyordum. Açık bıraktım, patladı. <laughs> Seyirci başladı alkışlamaya.
Son olarak merak ediyorum. Ee, yıllardır tiyatroda gerçekten zor bir mesleği icra ediyorsunuz. Ama bakıyoruz her zaman enerjik, her zaman formda, her zaman böyle genç bir yapınız var. Neye borçlusunuz bunu?
Şimdi bakın ben bir söyleyeyim. Bunu arkadaşlarım da bilir. Ben et hiç sevmiyorum.
Et yemiyorsunuz.
Hemen hemen yani eşim de böyledir, ben de. Sebze çok seviyorum. Yeşillik. Hani hemen böyle yapanlar olur şimdi şu anda falan. Herkese tavsiye ediyorum. İnandığım için söylüyorum. Bunu söylemek mecburiyetindeyim. Yani vatandaşlarıma. Sarımsak, soğan, maydanoz, yeşillik, labada, dereotu, yeşillikle ilgili. Benim felsefem şu. Affedersiniz, inekler ve öküzler ve mandalar, otlayan hayvanlar hepsi çok kuvvetli. Çift sürüyor mesela. Benim felsefem, benim mantığım bu. E yeşil yiyor, işte bir, bir şey bu yani. Ben çocukluğumdan beri bizim sofram, benim soframda mesela restoranlarda tanıyorlar beni değil mi? Her bir koca bir tabak böyle sarımsak, taze soğan, turp, maydanoz, dereotu.
Doğal vitamin.
Ya masalardan bakıyorlar. <laughs> Bana ait, ben otlayacağım diyor. <laughs> Bana ait. Ben bunu ama bunu çok samimi tavsiye ediyorum. Bir de çok su içerim.
Hmm, çok faydalı.
Su, su, su.
Evet.
Çok teşekkür ederim Nejat Bey. Programa geldiğiniz için, e, bizi böyle önemli konularda aydınlattığınız için, tiyatro gibi, sanat gibi, e, neden toplum için sanat yapılması gibi e, ve çalışmalarınızda başarılar diyor, diliyorum.
Ben teşekkür ediyorum.
E, ve hep böyle enerjik, hep böyle genç kalmanız dileğiyle diyorum.
Allah sizi nazarlardan korusun.
<laughs> Güzel bir bitiriş yaptık değil mi?
<laughs> Sağ olun.
Programımızın sonunda konuklarımıza uzattığım bir defterimiz var.